Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aygün Borazan. Bugün sizlerle birlikte Gameloop emülatörünü bilgisayarımıza kuracağız ve PUBG Mobile'daki ayarlardan bahsedeceğim sizlere. Bu arada arkadaşlar nasıl? Saç tıraşı oldum, paraya kıydım. Yani kafaya masraf yaptım, bir saç tıraşı, bir sakal tıraşı falan yaptım. Ya geçenlerde en son attığım iki tane videoya baktım. Abi çok yaşlı gözüküyorum ya, ben daha 28 yaşında bir insanım. Saçlar, sakallar falan filan derken 50 yaşında gösteriyorum. Aygün dedim böyle olmaz. Kendine de bir çeki düzen ver yani, daha şey yapmadık. Yaşlanmadık yani, 28 yaşındayız. Gerçi ruh yaşım 16-17. Yani kendimi o yaşlarda hissediyorum. 18 yaşındaki, 20 yaşındaki insanlarla koşu yapıyoruz arkadaşlar. 100 metre koşuyoruz. Tokatı atıyorum, geçiyorum. Neyse bu ayrı bir konu ama yani ruhum genç. Daha kendimi 17-18 yaşında gibi hissediyorum. Ama dış görünüşü, fiziksel görünüşüne baktığım zaman bir saç, bir sakal falan filan uzattık. Kapak fotoğrafını hazırlarken lan dedim Aygün ne hale gelmişsin, çökmüşsün, git dedim bir tıraş ol falan hesabı. Öyle yani, İnşallah umarım yeni tarzımı, yeni stilimi beğenmişsinizdir. Neyse fazla lafı uzatmayalım. Hemen geçelim, kurulumumuzu yapalım. Ama yorum da yapabilirsiniz. Yeni halim, bu halin daha güzel ya da daha kötü ya da sakallı ol, saçlı sakallı daha iyiydin falan filan yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lafı uzatmayalım, hemen geldim. Google'u açtım. Hazreti Google'u açış yaptık hemen. Buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? Gameloop emülatör indir diyoruz. Yan taraftan da bildirim geliyor. Neyse geldik buraya, www.bomba.com hesabı yapmayacağız arkadaşlar. Geldik buraya, Gameloop'un kendi sitesine tıkladık. Ya buna da böyle bir şey yapmışlar. Önceden daha böyle yanları mavili falan filandı. Daha güzeldi. Bunu niye böyle yapmışlar ben anlamadım. Geldik buraya, PUBG Mobile tıkladım. PUBG Mobile'ı direkt arkadaşlar bilgisayarıma böyle bu şekilde indiriyorum. Yani Gameloop emülatörü de kuracak da ben direkt PUBG'yi indirdim. Bu indirmiş olduğum PUBG Mobile direkt PUBG Mobile'e giriş yapmamı sağlıyor. Yani Gameloop'u indirseydik ne olacaktı? Gameloop'a girecektik. Oradan PUBG'yi indirecektik. PUBG'yi açacaktık ama şimdi böyle masa üstüne PUBG Mobile'in direkt kısa yolunu indirdim ya. Geleceğim PUBG Mobile'e, buna tıkladığım zaman direkt PUBG'yi açacak bana. O işe yarıyor. Siz de böyle benim gibi yapabilirsiniz. İndirim tamamlandı. Ben burada klasörde göster diyorum. İndirilenler klasörüm burada arkadaşlar. Onun haricinde şunu tamam, bununla işimiz kalmadı. Bunu kapattım dostlarım. Buna geldik. Böyle bir çift tıklama hesabı yaptık. Evet dedik. Yükle dedik. Burada arkadaşlar indirme oluyor bildiğiniz üzere. Hemen buraları geçeceğim ben. Fazla uzatmak istemiyorum. Evet dostlarım, indirme işlemi tamamlandı. İndirilenler klasörüne kapatıyorum. Buradan abimizi başlat diyoruz. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi hem buraya Gameloop kurdu hem de PUBG Mobile'ı kurdu. Yani buna direkt tıkladığın zaman abi PUBG Mobile'e giriş yapacak. Bu işe yarıyor yani. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kuruyorum. İki defa giriş yapmıyorum. Evet dostlar, burada böyle çarpı marpı işte tanıtıyor oyunu falan filan. Yani gerek yok. Bunu da kapattık. Geldim buraya arkadaşlar. Bakın PUBG Mobile'i direkt indiriyor arkadaşlar. Tamam mı?
Bunun da böyle indirmesi tamamlandığı zaman videonun kalan kısmına devam edeceğim. Yani gördünüz tak tak. Şimdi bu da ilerlesin, kurulumu tamamlansın. Ondan sonra geri kalan işlemlere devam edeceğiz. Evet dostlarım, indirme tamamlandı. Oyunun kurulmasını şimdi bekliyoruz. Oyun kuruluyor. %3 tamamlandı hesabı. Burayı da bekleyeceğiz. Buraları da ilerleteceğim. Video fazla uzun olmasın. Yani anlıyorsunuz beni değil mi? Evet arkadaşlar, Gameloop artık Ultra HD çözünürlüğü destekliyor diyor. Burada bize sadece ilk etapta yüksek çözünürlük 1080p'yi gösteriyor. GTX 660 diyor. Yani halbuki bende RTX 3060 var ama böyle bir işlem karşımıza çıkıyor. Tamam abisi, biz bunu seçelim. Bundan yürüyelim. Böyle olsun diyorum. Kaydet diyorum. Şimdi ne diyor? Oyun çözünürlüğü değiştirildi falan filan. Hayır abi, sonra yeniden başlat diyorum. Bilgisayar zaten bir şeyi başlatmaya çalışırken ben sonradan yeniden başlat demek istemiyorum. Başlatsın böyle. İndirmelerimizi yapalım. Ayarlarımızı yapalım. En son yeniden başlatırız. Oyunumuz şimdi böyle başlıyor. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Şöyle kalsın. Şurada bir ufak bir indirme var. Bunu da indirsin. Güncelleme tamamlandı. Yeni içerikleri görebilmek için lütfen oyunu yeniden başlat diyor. Bakın burada zaten kendisi diyor yeniden başlat diye. Yani bunu yapmasaydık, yani ilk başta çıkan seçeneğe yeniden başlat deseydim iki defa yeniden başlatmış olacaktım. Bedavaya hamallık. Tamam dedim. Bak olay bu kadar basit arkadaşlar. Kafayı kullanmak gerekiyor. Tepten mesaj gelmiş, ona bakıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, burada bunlara tümüne kabul et diyorum. Bunu tıklıyorum. Facebook'la ben giriş yapacağım. Facebook girişimi yapacağım arkadaşlar şimdi. Evet dostlar, giriş yaptık. Yine bu çıktı. Kapat abi bunu. Bunu da böyle ortalayalım. Kaynaklar derleniyor diyor. Sabırla bunu da bekliyoruz. Evet, kaynak derleme toparlama işlemi de tamamlandı. Şimdi hiçbir işlem yapmadan önce bak performans iyileştirme bileşenleri indiriliyor diyor. Tamam mı abi? Ben ilk önce buna tıklıyorum. Benim yaptığım ilk işlem bu. Geliyorum, burada ne var ne yok bütün kaynak paketlerinin hepsini bilgisayara indiriyorum ve ondan sonra yeniden başlatıyorum ve ayarları, şuradaki ayarları en son yapıyorum. Şu ayarları en son yapıyorum. İlk önce yaptığım işlem bu. Bunları indirmek. Buradan bir hepsini indirsin, yeniden başlatsın, yüklemesi tamamlansın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün indirme işlemlerimiz tamamlandı. Buradaki bütün paketlerin hepsini tertemiz bir şekilde indirdik. 8.9 GB'lık bir alan kaplıyor. Şimdi arkadaşlar bunu kapattım. Buradan da ne yapıyorum? Bu arkadaşı da kapatıyorum. Geldim buraya arkadaşlar. Ayarlar kısmına tıkladım. Burada hiçbir şeyi ellemiyorum. <laughs> Başmat ne? Buradaki hiçbir şeyi ellemiyorum. Başlat, gelişmiş bilgini gizle. Bunlara dokunmuyorum arkadaşlar. Bunlar Benim ilgi alanıma girmiyor. Motor ayarlarına geliyorum arkadaşlar. Burada da OpenCL, DirectX Plus otomatik var. Hiçbir şeye dokunmuyorum burada da arkadaşlar. Şu dikey senkronizasyonu etkinleştir. Ekran yırtılmasını önlemek için kare hızı ve ekran yenileme hızı senkronize edilir diyor. Ben bunu da ellemiyorum arkadaşlar. Burada yapmam gereken işlemler kenar yumuşatma işlemlerini de ellemiyorum. Kenarları yumuşatmasın abi. Bellek ayarı 16 GB'lık belleğim var. 8 GB'ını veriyorum. İşlemci ayarı. İşlemci ayarına da arkadaşlar otomatikte bırakıyorum. Nasıl kendi kafasına göre takılmak istiyorsa öyle takılsın. Ona da ellemiyorum. Çözünürlük ayarıma geliyorum buradan. 1920'ye 1080 Full HD bir ekrana sahibim. Bunu seçiyorum. Ekran DPI'de 240'ta bırakıyorum arkadaşlar. Yüksek vermiyorum. Neyse o yapıyorum. Model ayarlarına girdiğim zaman da burada Asus. Bunu da böyle bu şekilde bırakıyorum. Oyun ayarlarına geldiğim zaman da RTX 3060 ekran kartım olduğu için Ultra HD 2K'yı seçiyorum buradan. Oyun kalitesini de otomatikte bırakmıyorum burada. HD'yi alıyorum. FPS'imi de 90'a çekiyorum arkadaşlar. Benim için kalite çok önemli değil. Akıcılık, rekabet, rekabetçi oyunlarda maksimum hız, maksimum tepki benim için daha önemli olduğu için ben buradan HD 90 yaptım. Bu arkadaşa kaydet dedim. Şimdi bunu da buradan kapatıyorum. Şuraya, şu kısma geliyorum. Burada açık. Bunu da buradan çık diyorum. Buraya geldim arkadaşlar. Tıkladım. Evet dedim. Bu şekilde başlatıyorum. Şimdi dostlarım burada benim bilgisayarımda oyuna girdiğim zaman oyun modum açık değil. Windows Pen tuşuna tıklıyorum. Oyun diyorum. Oyun modunu aç diyor arkadaşlar. Oyun modunu açıyoruz. Çünkü bilgisayarımız hızını, işlemcisini, herzini yükseltmemiz lazım. Kapattım. Sonra buraya geldim arkadaşlar. Monster kullanan arkadaşlarım bilir. Kısa yol tuşu var ama ben buradan göstermek istedim. Buradan da performansı seçiyorum. Performanstan da oyun moduna çekiyorum ki bilgisayarım rahatlasın. Böyle bir işlemciyi rahat rahat kullansın. Şimdi buradaki işlemimizi tamamladık. Kaynaklar derleniyor diyor. Yine bize az bir şey bekletecek. Ki zaten de hemen oyun moduna geçtiği zaman fanları açtı. Fanları çalıştırmaya başladı. Onun haricinde sessiz, sedasız bir şekilde çalışıyordu. Fanları çalıştırdı ve yani kardeşim ben diyor oyun oynuyorum. O yüzden diyor yapıştırıyor yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Avrupa HD görüntü kalitemiz de böyle bu şekilde. Şöyle yapayım sizlere. Böyle çevirmek modaları biliyor musun? Tık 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 tık. Çeviriyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oyun içerisine girmeyeceğim arkadaşlar. Aa pardon, şundan da bahsetmek istiyorum. Çünkü şu an bu şeyde dengeli olması lazım. Pardon. Ayarlar kısmına geliyorum. Burada grafik ve ses. Grafikler dengeli de şimdi daha da akıcı olacak. Akıcı diyoruz. 90 diyoruz. Buna da renkli diyoruz arkadaşlar. Burada kapat diyorum. Buradaki de hiçbir şey ellemiyorum. Buna tamam diyorum. Sonra geldim lobiye dön. Şimdi lobi kısmını seyredin arkadaşlar. Akıcı 90.
Renkli. Tamam diyorum. Bir daha bakalım savaşa. Aynen. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaki gölge gitti. Gölgeyi kaldırdı mesela. Bakın şimdi daha akıcı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hem 90 FPS'in vermiş olduğu bir akıcılık var. Daha seri. Oyun içerisinde tak tak. Hani donma kasma yok. Atladım mı abi? Bir kişi, 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi neyse kasmadan oynatacak bize. Şimdi arkadaşlar bunu girip içerisinde göstermek istemiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Ben zaten bunu kısalta kısalta 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika neyse o kısma düşüreceğim. Dediğim gibi arkadaşlar Monster Arion A27 monitör oyun testi olarak ayrı bir video çekeceğim ve orada PUBG Steam versiyonunu ve PUBG Mobile testini yapacağım. CSGO testi de yapmak istiyorum. CSGO'yu da merak ediyorum arkadaşlar. Bu 3 tane oyunun testini ayrı bir video olarak yapıp yükleyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Yapmış olduğumuz gameloop ayarları bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bu ayarları yaparak kasmadan rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada herkese iyi yıllar dilerim. Mutlu yıllar dilerim. 365 gününüz mutlu, sağlıklı, huzurlu, sevdiğiniz insanları kaybetmediğiniz, annenizin, babanızın, kardeşinizin, eşinizin, dostunuzun yanında olduğu bir yıl geçirmenizi dilerim. Allah hepimize sağlık, mutluluk versin. Hepinize mutlu yıllar dilerim. Seneye görüşürüz. <laughs>